Bir merhamettir yanan daracık odaların isti lambalarında, isti lambalarında. Gelip geçen her yüzden gizli bir akis kalmış, küflü aynalarında, küflü aynalarında. Atılan elbiseler, boğazlanmış bir adam, kırık masalarında, kırık masalarında. Bir sırrı sürüklüyor terlikler tıpır tıpır, izbe sofalarında, izbe sofalarında. Atıyor sızıların çıplak duvarda nabzı, çivi yaralarında, çivi yaralarında. Kulak verin ki zaman tahtayı kemiriyor, tavan aralarında, tavan aralarında. Ağlayın aşinasız, sessiz can verenlere. Otel odalarında, otel odalarında.